Büyükşehir Belediye'mizin on dört Mart iki bin yirmi beş tarihli olağan meclis toplantısının ikinci bileşimini açmak için parmak iziyle oturum açılması hususunu arz ederim.
Ekran gelmedi herhalde ama. Tamam herhalde değil mi? Var mı yeterli sayı? Evet. Sanırım yeterli sayımız var. Mazeretliler.
Sayın Başkanım, Sayın Niyazi Nefi Kara, Nihat Karayel, Hakkı Arıkan, Kemal Çiftçioğlu, Recep Karatop, Fahri Duran, Ümit Uysal, Fırat Demirci, Orhan Avcı, Haluk Altunkaya, Bülent Güllü, Hatice Sekmen, Mesut Kocagöz, Ahmet Yılmaz, Ramazan Güven, Kadir Kumbul, Özgür Daban, Süleyman Öz, Hüseyin Güney, Mücahit Tatar, Numan Terzi, Hasan Katı, Ulaş Özgen mazeretli sayılmaları yönünde bildirimde bulunmuşlardır. Mazeretli kabul edilmeleri hususunun oylanmasını arz ederim.
Evet, oylarınıza lütfen.
Yeterli.
Evet, oy birliğiyle mazeretli sayılmışlardır.
Sayın Başkanım, tüm komisyon raporlarının okundu kabul edilmesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Evet, oylarınıza lütfen.
Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemin ikinci maddesi arz ederim.
Ruhiye Hanım bir saniye. Sayın Başkanlarım, değerli grup başkan vekillerim, meclis üyesi arkadaşlarım, dostlarım, belediyemizin birbirinden kıymetli bürokratları, değerli misafirler, değerli izleyenler, hepinizi bütün samimiyetimle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizi selamlıyorum. Başkanımız Almanya'nın Nürnberg kentiyle olan iyi ilişkilerinden dolayı ödüle layık görüldü. Aynı zamanda kentimize, toplumumuza ve turizme çok daha fazla katkı sağlayabilmek için Almanya'daki fuara katıldı. Bu sebepten dolayı meclisi benim yönetmemi istedi. Mart ayı devam meclisini yönetmekten dolayı şeref ve onur duyduğumu bilmenizi isterim. Alınacak olan kararlar şimdiden kentimize, toplumumuza ve bütün insanlığa hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ramazan ayı birlik, beraberlik, dostluk, aynı zamanda kardeşlik ayı ve en fazla içerisinde hoşgörü içeriyor. Bu sebepten dolayı kardeşliğimize, dostluğumuza, hoşgörüye yakışır bir meclis olması temennisi ve inancıyla hepinize tekrardan saygılar sunuyorum. Buyurun lütfen.
Sayın Başkanım, gündemin ikinci maddesi arz ederim.
Sayın Özdemir,
Sayın Başkanım, Büyükşehir Meclisimizin değerli üyeleri, kıymetli basın, değerli Hazirun, sizleri şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi grubum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Alacağımız kararların Antalya'mıza ve on dokuz ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Başkanım, gündemin iki dahil, dokuz dahil sıralı maddelerinin birlikte oylanarak komisyon raporu doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Sayın Bayraktar,
Sayın Başkanım, çok değerli başkanlarımız, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, çok değerli basınımız ve bizleri izleyen değerli aziz milletimiz. Ben de AK Parti grubu adına, şahsım adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Alacağımız kararların hayırlı hizmete dönüşmesini temenni ediyorum.
Sayın Senirli,
Uygundur.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, kıymetli Haziran Milliyetçi Hareket Partisi grubu ve şahsım adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Alacağımız kararların Antalya'ya hayırlı olmasını diliyorum. Büşra Hanım'ın dediği gibi iki dahil dokuz dahil bizim için uygundur.
Sayın Avcıoğlu.
Teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın Meclis Üyelerimiz, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Alacağımız kararlar Antalya'mıza ve ilçelerimize hayırlı olsun. Bizim için uygundur.
Evet, oylarınıza sunuyorum.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Sayın Başkanım, gündemin onuncu maddesi arz ederim.
Sayın Özdemir.
Başkanım, gündemin onuncu ve on birinci maddelerini birlikte oylayarak komisyon raporu doğrultusunda kabulü uygundur.
Şöyle
Onu yalnız oylayalım.
güzel.
Peki. onuncu gündem maddesi komisyon raporu doğrultusunda uygundur.
Sayın Bayraktar.
Şimdi onuncu madde biliyorsunuz ANET'le ilgili bir e, gündem konusu. Burada büfelerle ilgili ANET'e e, veriliyor. ANET kendisi işletmek şartıyla e, karar alırsak biz olumlu oy vereceğiz. Ama ANET başka ikinci, üçüncü şahıslara verecekse red veriyoruz.
Evet. Sayın
Bakıyorum ben de.
Erkan Bey.
Say- Sayın Başkanım, komisyon raporunda bizzat işletmesi şartıyla yazıyor zaten, arz ederim, bilgi vermek istedim.
Şöyle e, yani burada bu kayıtlara geçmek suretiyle kendisi işletmesi durumunda e, oyumuz olumludur.
Bahattin Bey.
O zaman zaten komisyon raporumuzda da açıkça yazdığı üzere on ve on biri komisyon raporu doğrultusunda oylayabiliriz diye düşünüyorum. Bahattin Bey, ilk konuştuğumuz gibi.
Yok on, on evet.
Komisyon raporunda yazıyor zaten. Sizin dediğinizin aksine bir durum yok.
Tamam, bu şeyde düştü, tamam.
on ve on bir komisyon raporu doğrultusunda.
Tutanaklara da geçti, tamamdır.
Ee, Erk evet. Erkan söyle lütfen.
Evet, Tarım Bakanlığı'ndan zaten ihale süreci biraz geç başlamıştı. Burada daha önce süre gelen özellikle kadınlar plajı var. Oranın işletmesinde bir aksama olmasın. Bir yıl süreyle zaten biz burayı ANET'e veriyoruz. E, gereken rayiç bedeli de zaten yüksek. Arz edeyim Sayın Başkanım.
ANET'in
Evet.
Peki. Sayın Senirli, Sayın Bayrak, Bahattin Bey, tamam anladım ben.
olumlu bu. onuncu madde olumlu kullanıyoruz. on biri ayrı kullanalım.
Tamam peki. Sayın Senirli, Sayın Avcıoğlu.
Uygun, uygundur Sayın Başkanım.
Uygundur.
Evet, oylarınıza lütfen.
Evet, çok teşekkürler. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on birinci maddesi arz ederim.
Sayın Özdemir,
Komisyondan geldiği şekliyle uygundur.
Sayın Bayraktar,
Red.
Sayın Senirli,
Komisyon raporu, komisyon raporu uygundur.
Sayın Avcıoğlu.
Uygundur. Uygundur.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Evet, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Gündemin on ikinci maddesi arz ederim.
Sayın Özdemir,
Komisyon raporu doğrultusunda kabulünü öneriyoruz.
Sayın Bayraktar, Sayın Senirli.
Uygundur, uygundur.
Komisyon raporuna katılmıyoruz.
Uygundur.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Gündemin on üçüncü maddesi arz ederim.
Sayın Özdemir,
on üç, on dört ve on beş komisyon raporları doğrultusunda uygundur.
Sayın Bayraktar.
Şimdi tabii bunlar bizi üçüne de red veriyoruz. Ancak bir konuyu dile getirmek istiyorum. Biz burada yeni karar alıyoruz ama Sayın Başkanım anladığım kadarıyla Almanya'da, siz biraz önce söylediniz. Yani biz e, önce yapıp sonra mı kararını alıyoruz? Nasıl oluyor?
Ee, Sayın Bayraktar, bu konuyla alakalı dersime biraz çalıştım. Ee, zaten belediyemizde başkanımız bu konuda inanılmaz titiz. Yasa ve yargılara karşı herhangi bir şey yapmamız çok mümkün değil. Ee, bu konuyla alakalı Erkan Bey söz isterse ona da cevap verebilirim. Fakat kısaca on altı, on iki ile on altı Mart arasında hala devam ettiği için yasal olarak şu an herhangi bir problemimiz yok.
Yani şöyle, etik olarak, yasal olarak belki değil de etik olarak doğru değil. Mesela önceki mecliste de kararını alabilirdik. Yani biz yaptık, siz de kararını alın gibi bir dayatma gibi oluyor. Yani şık olmuyor diye düşünüyorum. Yani maşallah bir de başkanım yani hemen iki dakikada gidiyor yurt dışına.
Yani
Kepez'e de bir gelsin böyle iki dakikada. <laughs>
şöyle, evet, başkanımı bu dönem ben de çok takip ediyorum. Ee, başkanımız tabii ki buraya giderken bizim ticaret, kültür ve sosyal anlamda ilişkilerimizi arttırmak için gidiyor.
Almanya'nın en fazla tercih ettiği ülkelerden bir tanesi Türkiye. Yapılan bu anlaşmalarla zaten orada kendisi de ödüle layık görüldü. Yaptığımız bu yurt dışı seyahatleriyle toplumumuza, kentimize faydalı oluyoruz.
Bu ödüle layık görülmesi olayı ne mesela? Ne, neyle ilgili?
Burada federasyon başkanımızın verdiği Alman Türk konsolosluğuyla alakalı olarak birlikte verdikleri bir karar. Orası bizim kardeş şehrimiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, uzun yıllardan olan iyi iletişiminden dolayı verilmiş bir karar. Hatta dün de e, o kentten gelen e, genç kardeşlerimiz vardı. Onları ağırladık. Onlar da bizim e, buraya geldiler, belediyemizde ağırladık. E, iyi bir iletişim kurduk kendileriyle. Onlar da bizim gönül elçilerimiz olacak Sayın Başkanım. Ödülün sebebi bu.
Anladım. Peki.
Ama e, Erkan Bey de katkı yapmak isterseniz söz isteyebilirsiniz Erkan Bey.
Yani katkı yapacak bir şey yok. Şöyle ki sadece bu etik olarak yani önce karar alınıp sonra gidilir ama e, etik olmadığını söylemek istedim. E, onun dışında başka bir şey yok. Kanaatimiz zaten belli.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Evet, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Bahattin Bey. Sayın Seneli buyurun lütfen.
Komisyon raporu uygundur.
Uygundur.
Sayın Avcıoğlu. Evet, oylarınıza sunuyorum. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkürler.
Gündemin on altıncı maddesi arz ederim.
Sayın Özdemir.
Komisyon raporu uygundur.
Sayın Bayraktar.
Uygundur.
Sayın Senirli.
Uygundur.
Sayın Avcıoğlu.
Uygundur.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Gündemin on yedinci maddesi arz ederim.
Sayın Özdemir.
Başkanım, gündemimizin on yedinci maddesinde komisyon raporunda belediyemiz kentsel yol ağına alınan bazı sokaklar eksik yer almış. Belirteceğim sokakların da dahil edilerek komisyon raporu doğrultusunda kabulünü öneriyoruz. Eklenecek sokakları da ekliyorum. Bu şekilde e, oylayacağız. iki bin dört yüz on beş metre uzunluğundaki Birlik Sokak, beş yüz doksan beş metre uzunluğundaki Doğu, Doğu Kent Caddesi, iki yüz altmış metre uzunluğundaki otuz iki bin yüz kırk dokuz sokak, üç yüz on altı metre uzunluğundaki otuz bin elli dokuz sokak, yüz kırk metre uzunluğundaki otuz bin elli iki sokak, üç yüz on iki metre uzunluğundaki otuz bin kırk bir sokak, iki yüz altmış beş metre uzunluğundaki otuz bin kırk iki sokak, kırk metre uzunluğundaki otuz bin otuz dokuz sokak, dört yüz altmış iki metre uzunluğundaki otuz bin otuz sokak, altı yüz yirmi altı metre uzunluğundaki otuz bin on dört sokak, dört yüz seksen sekiz metre uzunluğundaki sokak on beş, dört yüz yetmiş metre uzunluğundaki otuz iki bin yüz altmış dört sokak, bin üç yüz üç metre uzunluğundaki yirmi dokuz bin kırk yedi sokak, iki yüz metre uzunluğundaki yirmi dokuz bin seksen dört sokak, yüz doksan üç metre uzunluğundaki yirmi dokuz bin seksen beş sokak, beş yüz otuz üç metre Altınoluk Caddesi, altı yüz altmış dokuz metre uzunluğundaki yirmi dokuz bin doksan beş sokak, üç yüz doksan beş, üç yüz doksan üç metre uzunluğundaki yol on bir, üç yüz otuz beş metre uzunluğundaki yirmi dokuz bin yüz yedi sokak, seksen üç metre uzunluğundaki yirmi dokuz bin yüz sekiz sokak ve doksan sekiz metre uzunluğundaki yirmi dokuz bin yüz dokuz sokağın da komisyon raporundakilere ek olarak ilave edilerek komisyon raporu doğrultusunda kabulü uygundur.
Evet, Büşra Hanım'ın düzelttiği şekliyle Sayın Bayraktar,
Uygundur.
Sayın Senirli.
Büş, Büşra Hanım'ın dediği gibi uygundur.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederim. Sayın Avcıoğlu.
Uygundur.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Buyurun lütfen. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çok teşekkür ederiz.
Gündemin on sekizinci maddesi arz edilir.
Sayın Özdemir,
on sekiz ve yirmi üç sıralı maddelerin birlikte oylanması ve komisyon raporu doğrultusunda kabulü uygundur.
Sayın Bayraktar, Sayın
Uygundur.
Uygundur.
Senirli, Sayın Avcıoğlu.
Uygundur.
Evet, oylarınıza buyurun lütfen. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, gündemimiz tamamlanmıştır. Nisan ayı meclisinin tarihini daha sonra ileriki tarihte bildireceğiz. Başkanımız burada olmadığı için arz edelim.
Çok teşekkür ederim. Değerli başkanlarım, değerli meclis arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Ramazan ayına yakışır bir meclis olduğuna düşünüyorum. Bir sonraki mecliste görüşmek üzere. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.